Selamünaleyküm.
Ne diyorsun oğlum, düzgün konuş lan.
Kardeşim ne yapıyorsun lan?
Priston'a gel diyorsa.
Yok ki. Niye küfür ettin lan?
Gelsene Priston'a, kim kimin eline vereyim.
Çok mu arzuluyorsun?
Oğlum sen benim elime verirsin, niye öyle diyorsun lan?
Tamam gel Priston'a.
Özür dile lan.
Sus ağzını burnunu kırdırtma bana şimdi.
Özür dile lan benden lan. Özür dile lan benden lan. Özür dile lan benden.
Lider Mami lan adım beni.
Benden özür dile lan.
Lider Mami lan. Lider Mami lan. Lider Mami lan.
Mami. Mami. Mami derken ana gibi bir şey mi?
Çağıracak gel.
Öldürdükten sonra saydıracağım çünkü çocuğu. Mami'yi çağır Mami'yi.
Dikkat et, ayağını denk at. Yemin ederim 70 milyon kişi vuracağım.
Fikren ve stratejik olarak usta bir beyindir.
Ayağını kırarım senin.
Oy.
Gelsene Priston'a, kim kimin eline vereyim.
Öyle mi?
Kalabalık olabilirsiniz.
Neyle? Kalabalık.
Lan! Ne oldu lan Mami? Mami ne oldu lan? Ne oldu lan Mami? Geldi mi prison'a? Kim kimin eline veriyormuş?
Onlar şimdi tabii bu görüntülerle zavallı hale düşüyorlar. Onlara gereken dersi en güzel şekilde verdi, gene verecek.
Benim adım Lider Mami. Gel de senin eline vereyim prison'da. Benim adım Lider Mami. Herkese vuruyorum ben bu oyunda.
Yani bunlar trajikomik görüntüler.
Zımboyum lan ben, sen beni nasıl vuruyorsun?
Prison'a gel prison'a. Prison'a gel kardeş. Prison'a gel prison'a. Gel de senin eline vereyim.
Geçmiş olsun Mami kardeşim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız sevgili Mami Bey.
Çorum ile Sungurlu'nun
Sungurlu, Çorum.
Yaktı beni gözlerinin karası.